Ya bir dakika. Siz istiyorsunuz ki
Hocam Zafer abiden sana sert bir mesaj var.
Zafer abi kim ya?
143 Zafer. 143.
Zafer kim ya?
Zafer Şener abi.
O kim?
143 Zafer.
143 diyor ya.
Alo 1-2 merkez.
Abi niye adamı 140?
Zafer abi diyor ki asla hoca Fener'den menfaat sağladı demiyorum. Fakat Fener'e destek vermesinden rahatsızım.
143.
Geçen sezon Fener Konya yerine Eskişehir'de oynadı.
143. Oo, Scarface.
Hoca o zaman çok sessizdi.
şu çıkar Zafer Bey, iki yol. Fenerbahçe'den iki ihtimal.
143 Zafer.
Menfaat sağlamış da olabilirim, sağlamamış da olabilirim.
Sinan abi ver.
Evet.
Ben sağlamadım demem benim sağlamadım manası çıkmaz. Burada ne çıkar biliyor musun?
143 Zafer tanıyor musun?
25 yıl bu vatandaşa hangi elektriği verirsen onlarda bir kanaat oluşur.
143.
Bu adamın saçı başı oynar mı? Bu adam yolunda mıdır? Bu adam hakaretamiz midir? Bu adam deli midir? Bu adam inandığını mı söyler? Karar Türk milleti.
Ya hocam onları biliyoruz. Bırak
Şahane.
Hocam
seni.
Aday ol.
Sen anlatma.
143 Zafer özür diler misin?
Senin ne olduğunu herkes biliyor.
Aday ol, oy verelim hocam.
Bırak. Hocam o önemli değil.
Belediye başkanı ol.
Ne?
Parti kuroyu verelim hocam.
Aday ol, oy verelim hocam diyor.
Parti kur.
Yerli ve Milli
Hocam
Siyasete girmem.
Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı.
ya bak öyle güzel yaptın ki ama bunun argo bir kelimesi var, <laughs> söylemeyeyim şimdi.
Neyi yaptım? Neyi yaptım ben? Ne?
Yine ekranda çok güzel anlattın hocam.
Rasim.
Söyle.
Hocaya
Neyi anlattım?
Hayır, çok güzel anlattın.
verir misin?
Neyi anlattım ya?
Neyi anlattın mı?
Hocaya mı Sinan abiye mi? Aday olsa.
Bir dakika.
Terbiyesiz! Hocaya verir misin diyor bana.
Ya bir dakika beyler lütfen.
Hayır, aday olsa diyorum ya. Sinan abiye mi?
Ya bir dakika, bu kalem akıtıyor ya. Elim böyle bir şey oldu ya.
Akıtıyor.
Hocam, hocam bayağı.
Ver hocam.
Düzgün bir kalem getirin bana
Hoca ne
Buyur hocam.
ya.
Hocam benimkini al.
yaptı biliyor musun?
Önce
Hoca önce hoca bütün her şeyleri söyledi söyledi.
Bak şu anda kolpadan,
hocam ortamı
Ama dedi.
şu anda kolpadan millet, sevgili vatandaşlarım, şu anda sizi kandırmaya çalışıyorum.
ısıttın.
Kolpadan sinirlenmiş gibi davranıyorum ama sinirlenmedim.
Hocam ortamı ısıttın, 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 ısıttın.
Bu bir oyun.
Sonra diyorsun ki oradaki kişiye soyunmayın. Soyunmak zorunda.
Kalan maçlar.
Isıttın, ısıttın, ısıttın.
Şimdi beyler.
Kalan maçları bir getirelim ekrana.
Ertem soyunacak. Soyun.
Ben niye soyunayım ya?
Isındı ortam. Ne olacak?
Kalan maçları bir verelim.
Üstünü çıkaracaksın.
Allah Allah yani.
Türkiye'nin merakla beklediği herkesin birazdan... Ha önce bir dakika, Sinan abinin bir sözü vardı. O gün manşet oldu her yer.
Ne?
Verelim hocam. Verir misin hocaya o?
Sayın Mete vardı.
Veririm. Yerli ve Milli Parti.
Sinan abiye mi verirsin? Ahmet Hoca'ya mı, Abdülkerim abiye mi?
Tövbe yarabbim ya.
Oyunu.
Başka aday olurlarsa. Ben abi her koşulda Sinan abi veririm. Çünkü
Büyük büyük projeleri var.
Ya beyler, beyler.
Sinan abi büyük büyük adamdır.
Büyük proje.
Büyük projeleri var.
Büyük projeleri var.
Ya hocam Ertem bak kaşınıyorsun, bunu da yapma bu.
Büyük
<laughs> Sulandırma.